Orkestramızı pandemi sonrasında kurmaya karar verdik. Daha öncesinde biz okuldaki öğrencilerle farklı üniversitelerin genç orkestralarıyla konserler vermiştik. Fakat pandemide 2,5 yıl ara verdikten sonra öğrencilerle tekrar bir araya geldiğimizde artık okulumuzun bir filarmoni orkestrası olmasını istedik. Öğrencilere neler katacak bu? Çok şey katacak bence. Çünkü profesyonel müzisyenlerle aynı sahnede çalmak onlar için inanılmaz bir şans. Onların nasıl çalıştıklarını, konser esnasında, provalarda nasıl efor sarf ettiklerini, nelere dikkat ettiklerini, şefi nasıl izlediklerini, yönergeleri nasıl aldıklarını öğreniyorlar. Orkestramızın en küçüğü 12 yaşında müzisyenimizin, en büyüğü de 24 yaşında. Bunlar üniversitenin son sınıfında okuyan ya da mezun olmuş öğrenciler. Ve okulumuzda müzik branşında enstrüman seçip o eğitim alan öğrencilerden oluşuyor orkestramız. Hayalimiz her geçen yıl orkestramızdaki öğrenci sayısını arttırarak profesyonel müzisyen sayısını azaltmak ve en sonunda da tamamı okulumuz öğrencilerinden oluşan bir filarmoni orkestrası kurmak.
Burada olmamın tabii ki bende yeri ayrı çünkü müzik koordinatörlüğünü Sayın Faris Akarsu yapıyor. Faris Bey benim hocam olur kendisi. Benim gibi yüzlerce binlerce öğrenci yetiştirmiş bir insandır. Burada bir harika bir oluşum var. Genç Filarmoni Orkestrası. Onlarla beraber sahnede olmak tabii ki bana bu işe başladığım ilk yılları hatırlattı. Hisar Okulları'nı tebrik ediyorum bu girişiminden dolayı. Daha gelişerek çoğalmalarını diliyorum. İnşallah bu ilk konserde onlar için iyi bir hatıra olur. Teşekkür ediyoruz katılan ve izleyen herkese. All the beautiful songs of the world in a single word. Maria, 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 Maria.
Dünyada müziği düşündüğümüz zaman çok önemli iki akım var. Bunlardan bir tanesi işte hepimizin bildiği gibi klasik müzik. Bir tanesi de bütün gençlerin çok severek dinlediği, bütün kültürlerin benimsediği popüler müzik, pop müzik denilen müzik. Bunların ikisinin buluştuğu yer olarak da müzikaller ve film müzikleri çok doğru bir nokta. Profesyonel müzisyenler zaten bunu benimsemiş ve zaten buna göre yaşayan insanlar. Biz de çocuklarımızın onları görerek örnek almaları için onları bu süreçte onlar gibi düşünmeye sevk ettik, onlar gibi çalışmaya sevk ettik. Sanırım ortada bir yerde buluştuk. En azından bir başlangıç olarak. Umarım ileride çok daha iyi şeyler başaracağız.
Hisar Okulları 10. sınıf öğrencisiyim. 10 yaşından beri keman çalıyorum. Orkestranın bir parçası olmaktan mutluluk ve gurur duyuyorum. Konser için çok heyecanlıyım. Profesyonellerle birlikte çalacağım bu konserde. Çok ilginç bir deneyim olacak.
When I'm stuck at a day that's gray and lonely.
Hisar Okulları 8. sınıf öğrencisiyim. 3,5 yaşından beri keman çalıyorum. Benim hayatımda bırakamayacağım bir şey. Yaklaşık 7 aydır bu orkestrayla bu konser için çalışıyoruz. Profesyonellerle çalmak çok büyük bir şans. Bu konseri iple çekiyorum ve ileride müzik eğitimimi devam ettirmek istiyorum.
Çok heyecan verici bir durum. Umarım bu proje giderek katlanarak büyür. Onlarla aynı sahnede olmak bence bizler için de gurur verici. O gençleri daha büyük sahnelerde, daha büyük projelerde izlemekten mutluluk duyarım. Çok da keyifli bir akşam oldu benim için. Çok mutluyum.
Profesyonellerle çalışmak, diğer insanlarla çalışmak, aynı zamanda sosyalleşiyoruz. Benim için çok şey ifade ediyor. Bence çok güzel bir deneyim benim için ve diğerleri için de öyle olduğunu düşünüyorum.
Benim için çok büyük bir heyecan, mutluluk, aynı zamanda bir sorumluluk. Hem Devlet Opera Balesi sanatçısı olmanın hem aynı zamanda eğitimci olmanın bilinci ve sorumluluğuyla böylesi müzikal projelerin içerisinde yer almak ve tabii ki sorunun aslına geldiğimizde gençlerle beraber olmak. 25. yılın 30. 40. 50. yıllarında da nice nice konserlerle geleceğe güzel kayıtlar bırakılmasını diliyorum canı gönülden. Çok teşekkür ediyorum.